Hem ben hem Korcan aslında Göztepe'liyiz. <laughs> Doğma büyüme Göztepe'liyiz. <laughs> Herkes de bilir zaten. Ama hem birer İzmirli hem birer yurtsever olarak Karşıyaka Spor Kulübümüzle daima gurur duyuyoruz. Rekabet başka bir şey, gerçekler ve gurur başka bir şey. Rekabet elbette edeceğiz tabii. Her zaman göstereceğiz. Ama Karşıyaka Spor Kulübü'yle gurur duyarız. Çünkü Karşıyaka Spor Kulübü aslında Türk bayrağı. Karşıyaka, Mustafa Kemal Atatürk tarafından armasında Türk bayrağı taşıma onuru verilen ilk ve tek kulüptür. Türkiye'de armasında Türk bayrağı taşıma onuru verilen 3 kulüp var. Biri Karşıyaka Spor Kulübü'dür. Mustafa Kemal Atatürk bizzat verdi. Diğeri Kasımpaşa Kulübü'dür. İsmet İnönü Londra Olimpiyatlarındaki güreşteki başarılarımız nedeniyle Kasımpaşa Spor Kulübü'ne verdi. Diğeri üçüncüsü Beşiktaş'tır. Adnan Menderes tarafından Yunanistan'la yapacağımız milli maça milli takım yerine Beşiktaş Kulübü katıldığı için milli takımı temsilen Beşiktaş'a verildi. Yani elbette Türkiye'nin bütün kulüpleri armasında Türk bayrağını taşır. Elbette hepimiz, herkes için onur ama bu bayrağı taşıma onuru resmi olarak 3 kulübümüzde var. Karşıyaka, Kasımpaşa ve Beşiktaş. Ama Atatürk tarafından armasında Türk bayrağı taşıma onuru verilen ilk ve tek kulüp Karşıyaka'dır. Başka yoktur. Karşıyaka İzmir'in Türkler tarafından kurulan ilk spor kulübüdür. Kurucularının ve o dönemki sporcuların tamamı Kuvayi Milliye kahramanı. Şu anki Karşıyaka Belediye Başkanımızın dedesi de öyle. İşgal sırasında hepsi Ege Dağları'nda vuruştular. 9 Eylül'de İzmir'e ilk girenler arasındaydılar. Bu nedenle Atatürk tarafından armasında ay yıldız taşıma onuru verildi Karşıyaka Spor Kulübü. Bu onuru Mustafa Kemal'in elinden alan ilk ve tek spor kulübü. Başka da yoktu. Hani Atatürk'ün işte ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim sözü vardır ya. Atatürk o sözü Cumhurbaşkanı olarak İzmir'e gelip Karşıyaka Spor Kulübü'nü ziyaret ederken, pırıl pırıl kızlarımızın tenis antrenmanını seyrederken söyledi.